Kıymetli Seydişehirliler, çok değerli hemşerilerim. Ben Hasan Ekici, Gelecek Partisi Konya Milletvekili adayı. Seydişehir Antalya yolu üzerindeki Alacabel geçidi Karadeniz, Marmara, Güneydoğu ve İç Anadolu bölgelerimizi Türkiye'mizin incisi olan Akdeniz bölgemize bağlayan en önemli geçitlerden bir tanesi. Her yıl 4-5 milyon aracın geçtiği kritik bir geçit olan Alacabel geçidi kış aylarında şiddetli fırtına, aşırı kar yağışı, buzlanma ve çığ düşmesi gibi nedenlerden dolayı ulaşıma sık sık kapanıyor. Ne yazık ki ölümlü kazaların meydana gelmesi de kaçınılmaz oluyor. Ülkemiz için bu kadar önemli olan Alacabel geçidindeki olumsuz ve kötü şartları en aza indirmek, hatta ortadan kaldırmak için 2016 yılında tünel yapılmaya başlandı. Gidiş geliş olmak üzere 14.600 metre uzunluğundaki Alacabel Tüneli 2019 yılında bitecekti. Yıl 2023 oldu ve tam 7 yıldır bitmesi beklenen tünel hala tamamlanamadı. Bu durumda biz Konyalı, Seydişehirli vatandaşlar olarak bazı soruları sormayı hak ediyoruz. Ülkemizin birçok bölgesinde yapımına başlanan yollar, tüneller tamamlanırken yıllardır Alacabel Tüneli neden bitirilemiyor? Bu neyin cezası? Hangi bölgeye, hangi şehre ya da hangi ilçeye ceza veriliyor? Konyalı, Seydişehirli vatandaşlar sahipsiz kalsın mı isteniliyor? Bu yaptırımı kim, neden uyguluyor? Kıymetli hemşerilerim, Konya'mızın, Seydişehir'imizin, yani bu toprakların bir evladı olarak sizlere bir çağrıda bulunuyorum. Yıllardır kendilerine verilen destekleri istismar edenlere 14 Mayıs'ta artık yeter diyelim. Haydi gelin Konya'mızın geleceğini yine Konya'mızın yetiştirdiği ahlakı güzel insana emanet edelim. Haydi gelin ülkemiz için, Konya'mız için, yeni yatırımlar için Torosların evladı Sayın Ahmet Davutoğlu diyelim. Haydi gelin gelecek biziz, gidecek onlar diyelim.
Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.